Herkes yükselişi konuşuyor ama grafikler ne diyor bir bakalım arkadaşlar. Yükseliş devam ediyor gördüğünüz gibi. Haftalıkta burada bir çizgimiz var. 13.840'da hedef gösteriyor. Destek olarak da 10 günlük ortalamayı takip edebiliriz. 12.700'den takip ederek trend yukarı diyoruz BIST 100'de arkadaşlar. Ons altın. Ons altında da trend yukarı devam ediyor. Destek olarak 4956 doları takip edebiliriz. Aynı şekilde yukarıya devam ediyor. Ancak şurada RSI'da en son gördüğü tepeyi de geçmiş. Biraz daha riski artmış görünüyor. Dikkatli takip etmekte fayda var. Gram altına da bakalım. Şu anda 7098. Bu arada saat şu anda 15.15, 26 Ocak. Fiyatlar hala hareket ediyor. Burada da yakın takip olarak 6853, çok da yakın değil ama çok yüksek gittiği için, daha doğrusu dik yükseldiği için ortalamalardan uzaklaştı. 6853 TL ile takip edilebilir. Trend yukarı şekilde devam ediyor arkadaşlar. Düzeltelim. Burada da şu bölgeyi aşmış görünüyor. RSI, bir de bu bölge var. Eski geçmişe göre baktığımızda tabii 10. ay 2025 10. aya baktığımızda bu bölgeyi aşmış görünüyor. Evet. RSI'ye göre de biraz payı var görünüyor. Bu şekilde takip edelim. Trend yukarı. Gümüş onsa bakalım. 109 dolar civarı. 110 dolara vurmuş. 99.60'da takip edebiliriz aynı şekilde. Gümüşte de yine daha önce döndüğü yer 10. ay 25, 12. ay 2025, buralarda daha önce döndüğü yerler var. Oraya yaklaşmış. Yine temkinli takip ediyoruz. Trend yukarı. Gümüş gram 153 lirayı bulmuş. 138 lirayla takip ediyoruz. Devam ediyor. Gümüşte de yine evet 10. ay, 12. ay yerlerine daha payı var görünüyor. Ama çok hızlı gidiyor. Dikkatli şekilde takip edelim arkadaşlar. Bitcoin'de de destek bölgesinde tutunmaya çalışıyor. 1, 2, 3 kere buradan destek almış. Hemen hemen aynı bölgelerde arkadaşlar.
Ancak dirençleri bir destek verelim. 84.500 bölgesi destek. Şu anda bir yukarı doğru bir gidiş var ama buradaki mumun boyu şu kırmızıyı geçerse daha iyi olur. Yutması lazım. MACD de daha al vermemiş. O yüzden riskli bölgede kabul edilebilir. 12. ayda döndüğü RSI bölgesine yakın diyebiliriz ama daha aşağılarda vurduğu olmuş. O yüzden bu bir fake de olabilir. Yine de şu bir pozitif işaret. Biraz sarkma da yapmış. Bakalım, dirençlerimiz çok fazla. 90.000 bölgesi, 90-91 bir bölgesinde, 91.000 bölgesinde çok direncimiz var. Ondan sonra da 94 var. Biraz izlemeye almak lazım. Biraz riskli bölgede Bitcoin. El fazla gitmiyor Bitcoin'e. Bir de Ethereum'a bakalım arkadaşlar. Durumu nedir? <clears throat> Hemen hemen Ethereum'la Bitcoin'in grafikleri birbirine benzer. Zaten çok bir fark görünmüyor. Hemen hemen aynı grafik gördüğünüz gibi. Ethereum'da 1, 2, 3 tane noktadan aynı yerden dönmüş. Şu anda 2780'i destek olarak takip edebiliriz. Direnç önemli olan 2920 direnci önemli. 5 günlük ortalama var burada. Sonra aynı şekilde 2950, 3000, 3050, 3100 şeklinde gidiyor. 3200 bölgesi sert bir direnç. Hem haftalık dirence denk gelmiş hem de 100 haftalık dirence denk gelmiş hem de 100 günlük ortalama. Gördüğünüz gibi burada 1, 2, 3, 4, 5 gün denemiş ve geçememiş. Yani dirençler de biraz sert. Bakalım birkaç gün belki de birkaç hafta Bitcoin ile Ethereum'u biraz daha yakından takip etmek lazım arkadaşlar. Bu şekilde bugünlük analizimiz böyle. 26 Ocak Pazartesi. Pazartesi, çarşamba, cuma günleri günlük analizler yapıyorum. Pazar günleri de haftalık analiz yapıyorum arkadaşlar. Eğer sormak istediğiniz bir hisse olursa yorumlara yazarsanız not edeceğim. Uygun bir zamanda bakmaya çalışırım arkadaşlar. Herkese bol kazançlar. Görüşmek dileğiyle.